Herkese hayırlı işler, herkese kolay gelsin. Kırklareli Merkez Armağan Köyü 195 ada 27 parsel 419 metrekare %60 imarlı 2,5 kat arsa. Elektriği, suyu, her şeyi mevcut. Armağan Köyü'nün dibinde, manzarası şahane. Ulaşımı gayet rahat ve kolay. Dilerseniz 250 metrekare kapalı alana sahip ev yapabilirsiniz. İster yatırımlık, ister oturumluk, tam kafa dinlemelik. Arsamızın bir parsel yan tarafından çok güzel bir deresi akmaktadır. Yatırım yapmak istiyorsan işte fırsat. Kırklareli Merkez Armağan Köyü'nde 419 metrekare doğayla iç içe, manzarası şahane, %60 imarlı 2,5 kat arsa fırsat fiyata.